Affedersiniz. Çekim burada mı acaba?
Evet buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz daha geri. Tamam, teşekkürler. Senin şu kızdan hoşlandığın bal gibi ortada. Niye uzatıyorsun abi? Neyi bekliyorsun ya? Yaklaş artık şu kıza ya. Şebnem'in yerinde başka bir kız olsaydı var ya, çoktan umudu keserdi senden. Böyle arkadaşıyla falan da değil ha. Bayağı hoşlandığı biriyle takılırdı.
Buyurun Şebnem Gürsoy'un telefonu.
Neredesin?
Niye soruyorsun?
Bugün seni görmek istiyorum.
Ay ben görmek istiyor muyum acaba?
Bilmem.
O zaman cevap veriyorum. D şıkkı istemiyorum. Bye.
Şebnem.
Efendim Harun Bey?
Şebnem merhaba. Bir toplantımız olacak 2 saat içinde. Şirkette olabilecek misin?
Yani mevzu olan şey toplantıysa gerisi teferruattır. Hemen geliyorum Harun Bey.
Tamam, bekliyoruz.
Hoşçakalın. Harun Bey, Şebnem Gürsoy emir ve görüşlerinize hazırdır efendim. Ya ama bu çok ucuz bir numara ya. Ha bir de Harun Bey'i de alet etmişsin pis işlerine.
Demek ki ben de Yeşilçam filmlerinden anlıyormuşum.
Ha babam sınıfını bilmeyen adam söylüyor bunu bana.
Ben bilmiyorum demedim ki.
Biliyorum da demedin. Ben sana anlattım, kıvırcık dedim. Orada dedim şey yapıyorlar, kılık değiştiriyor dedim. Ondan sonra tulum dedim kız arkadaşına. Gölet var dedim, tekne kayık, ay şey...
Şebnem! Bir susar mısın?
Susamam bir de ben sana şey...
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Bak bana ne kadar kötü davranırsan davran aramızda bir şeyler var. Bunu sen de biliyorsun. Yani sen de bana karşı bir şeyler...
<laughs> Evet, ben de sana karşı bir parça öfke, bir kuple nefret, hatta gaflet ve dalalet içerisindeyim. <laughs>
Şebnem.
Ne? Ne Şebnem ya? Allah Allah. Yok öyle ya ama. Sen kendini ne zannediyorsun ya? Ha? Bütün herkes senin peşinde koşsun. Bütün beğendiğin kızlar sana tapsın. Yok öğrencilerin, yok ortaklık ayağına Hülya'yı sürekli peşinden gezdir. Sen beni ne zannediyorsun? Ben öyle bir kız değilim. Eğer öyle bir kız arıyorsan Şebnem Gürsoy bu adreste oturmuyor canım.